Herkese merhabalar, Seda Hoca Biyoloji'de birlikteyiz gençler. Konumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde endokrin sistemle ilgili konu anlatımımızı bitirmiştik. İki videoda anlattım biliyorsunuz ki. Şimdi de endokrin sistemle ilgili soru çözümleriyle birlikteyiz. Hemen ilk sorumuzla başlayayım diyeyim dedim gençler ama tabii ki soru karşıma çıkmadı. Küçük bir hatırlatma yaparak soru çözümlerine de başlamak istemiştim. Aslında konumuz bu tablodan başka herhangi bir şey değildi. Endokrin sistemi düşündüğümüz zaman iç salgı bezlerinden bahsediyorduk. Ürettikleri hormonlardan bahsediyorduk. En çok hipofizde zorlanıyorduk. Oradan biraz fazla sayıda hormon sentezlendiği için ama bunların birer cümleyle yaptıkları işi bilmemiz aslında soruları çözmemiz için yeterliydi. Hipofiz bezini düşündüğümüz zaman beynimizde hipotalamus tarafından kontrol edilen iki loblu mercimek büyüklüğünde bir bezden bahsediyorduk. Bunun bir ön lobu bir de arka lobu söz konusu oluyordu gençler. Ön lob dediğimiz zaman buradan FSH sentezleniyordu. Folikül uyarıcı hormon. Yumurtalıklardaki foliküllerin olgunlaşmasında etkiliydi. Erkeklerde de sperm üretimini başlatıyordu. Lüteinleştirici hormon, dişilerde folikül olgunlaştı. Folikül kesesinin yırtılıp folikülün artık yumurtanın diyeyim atılmasına, ovülasyonu sağlıyordu. Erkeklerde de spermler FSH'ın etkisiyle üretilmeye başlandı. LH'ın etkisiyle olgunlaşıyorlardı gençler. Luteotropik hormon, prolaktin, LTH hormonu dediğimiz zaman annelik içgüdüsünün oluşmasını sağlıyordu. Göğüslerden süt gelmesini sağlıyordu gibi. Somatotropik hormon dediğimiz STH ise büyüme hormonuydu. İnsan neresinden büyür? Her yerinden. Yani tüm vücut üzerinde etkili bir hormondu. Kas gelişimini, kemik gelişimini sağlamış oluyordu. Melanosit uyarıcı hormon MSH dediğimiz zaman derimizin üzerinde melanin pigmentinin dağılımını sağlamış oluyordu. Yani vücut ten renginin oluşmasında etkili bir hormondu. Pankreas dedim. Hipofiz bezine baktığımız zaman baba bez olarak söylemiştik. Çünkü diğer bezlerin kontrolünü de sağlamış oluyordu. Adrenokortikotropik hormon dediğimiz hormon bunlardan bir tanesi. Salgıladığı bu ACTH hormonuyla böbrek üstü bezlerinin kabuk kısmını uyarıyordu. TSH tiroid uyarıcı hormonla da tiroid bezini uyarmış. Buradan tiroksin sentezlenmesini sağlamış oluyordu. Tiroid bezinden de tiroksin ve kalsitonin hormonları sentezleniyordu. Tiroksin hormonu metabolizmanın hızlanmasını sağlayan bir hormondu. Yapısında iyot minerali vardı. Paratiroid bezinden sentezlenen parathormonla kalsitonin birbirine antagonisti. Kalsitonin kandan kemiğe kalsiyum geçişini uyarıyor. Parathormon ise kemikten kana kalsiyum geçişini uyarıyordu gençler.
Timüs bezinden timozin adını verdiğimiz bir hormon sentezleniyordu. Bağışıklık sisteminin oluşmasında etkili bir hormondu. T lenfositlerin olgunlaşmasını sağlıyordu. Epifiz bezinden sentezlenen melatonin hormonuna bakacak olursak da bu da biyolojik ritim üzerinde etkili bir hormondu. Menstrual döngü gibi, uyku uyanıklık durumu gibi durumlar üzerinde etkiliydi. Hipofizin arka lobunu söylemedik, onu da söyleyip geçeyim. Arka lobundan sentezlenen hormonları aslında hipofiz üretmiyordu. Hipotalamus üretiyor, depolanmak üzere hipofiz bezine gönderiyordu gençler. Hipofiz bezinden salınıyorlardı bunlar. Oksitosine baktığımız zaman oksitosin hormonu suni sancı olarak biliniyordu. Doğum sırasında rahim kaslarının kasılıp gevşeyerek bebeğin vajinaya doğru itilmesini sağlıyordu. Antidiüretik hormon ADH dediğimiz zaman da böbreklerden suyun geri emilimini sağlayan hormondu. Az salgılanması durumunda da şekersiz şeker hastalığı dediğimiz hastalık meydana geliyordu. Epifiz bezinden melatoninden bahsetmiştim. Böbrek üstü bezlerinin iki kısmı vardı. Bir kabuk bölümü korteks dediğimiz kısım, bir de öz medulla bölümü söz konusu oluyordu. Kabuk korteks bölümüne baktığımız zaman buradan salgılanan kortizol bağışıklık sisteminin baskılanmasında etkiliydi. Karbonhidrat olmayan kaynaklardan karbonhidrat üretilmesinde etkiliydi. Aldosterona baktığımız zaman sodyum ve klorun geri emilmesini, potasyumun ise atımını sağlayan bir hormondu. İkisinin de eksik sentezlenmesi sonucunda Addison Tunç hastalığı dediğimiz bir hastalık meydana geliyordu. Böbrek üstü bezlerinin kabuk kısmından çok az bir miktarda eşey hormonları da sentezleniyordu. Öz medulla bölümüne bakacak olursak adrenalin ve nöradrenalin sentezleniyordu. Korktum, heyecanlandım, sevindiğim durumlarda adrenalin hormonunun miktarı artardı. Göz bebekleri büyüdü, ağzım, dilim kurudu, kıllarım dikleşti, kalp atışım arttı, kan basıncım arttı, solunum hızlandı gibi. Nöradrenalin de buna benzer etkiye sahipti. Kan basıncının arttırılması, kılcal damarların daralttırılması gibi işler yapıyordu. Pankreastan sentezlenen insülin ve glikagona bakacak olursak, insülin kan şekerinin düşmesini, glikagon ise kan şekerinin yükselmesini sağlayacak. Eşeysel bezler dediğimiz zaman da dişilerde yumurtalık, erkeklerde testisler vardı. Yumurtalıklardan östrojen ve progesteron sentezleniyordu. Östrojen dişilerde ikincil eşey karakterlerinin oluşmasında etkili, yumurtanın olgunlaşmasında etkili. Progesteron rahim iç duvarının kalınlaşmasını sağlıyordu. Gebelik hormonu olarak da biliniyordu. Testislerden sentezlenen testosteron hormonu sperm üretiminde olgunlaşmasına tabii ki etkili. Aynı zamanda erkeklerde ikincil eşey karakterlerinin oluşmasını da sağlıyordu deyip birer cümle etmiş olayım. Gençler, konu anlatımında tabii ki çok daha detaylı bir şekilde bahsetmiştik bunlardan.
Hemen sorulara geçiş yapıyorum. Bir bireyin kanında bulunan tiroksin miktarının artmasına bağlı olarak yukarıda verilen değişimlerden hangileri meydana gelebilir diyor. Tiroksin hormonu tiroid bezinden sentezleniyordu. Metabolizmanın hızlanmasını sağlayan bir hormondu. Hatta demiştim ki kilo veremeyen insanlar gidiyor işte tiroid bezindeki tiroksine bir baktırıyorlar. Diyorlar ki acaba ben bunu az sentezliyorum, metabolizmam yavaş, o yüzden mi kilo veremiyorum gibi. Metabolizma hızı azalır demiş. Biz ne dedik? Tiroksin miktarının artmasına bağlı olarak. Tiroksin miktarı artıyorsa aslında metabolizma hızının ne yapması lazımdı? Artması gerekiyordu. Metabolizma hızının artması ne demek? İçerinin çok çalışması demek. Yani hücreler çok iş yapıyorlar. Çok ATP üretiyor, çok tüketiyor, çok çalışıyor. Haliyle ATP üretebilmek için de oksijeni fazla fazla tüketmesi gerekiyor. Yani metabolizman hızlıysa, çok çalışıyorsa metabolizma, spor yapıyorsun düşün. Oksijen tüketiminde haliyle ona bağlı olarak artacak. Harcanan ATP miktarının da tabii ki artıyor olması gerekirdi gençler. Hangileri meydana gelebilirin cevabı yalnız 2, yani B seçeneği oldu. Buradan devam ediyorum. STH hormonu ile ilgili STH somatotropin hormon, yani büyüme hormonu dediğimiz hormondur gençler. Gelişme döneminde tüm vücut üzerinde etki gösterir. Evet, büyüme ve gelişme üzerinde özellikle üstüne basa basa söyledik. Hedef hücresi tüm vücuttur. Tüm kaslarım gelişecek, tüm kemiklerim gelişecek, büyüyeceğim. O yüzden gelişme döneminde tüm vücut üzerinde etki gösterir kabul ettik. Protein sentezini ve yağ depolanmasını azaltır. Ben büyüyorum. Büyüdüğüme göre protein sentezi her yerin protein olduğuna göre artacak. Yağ miktarım artacak. Yani büyüme döneminde protein azalmaz. Böbrek kanallarından suyun geri emilimini arttırırı sadece karıştırasın diye yazmışız. ADH'ın etkisiyle böbreklerden suyun geri emilimi artıyordu. STH ile olayın alakası yok. Ergenlik döneminden sonra çok sentezlenmesi Addison hastalığına sebep olur. Yine güzel bir cümle kurarak düşünmeni beklemişiz. Ergenlik döneminden sonra STH çok sentezlenirse akromegali dediğimiz bir hastalık meydana geliyordu. Kişinin elleri, kafası, ayakları orantısız bir şekilde büyüyordu. İfadelerinden hangileri doğru değildir demiş gençler. Önce yalnız biri aradım, görmeyince dikkatimi çekti. Değildir dediğine göre 2, 3 ve 4 olacaktı. Ama şıklarda yalnız bir olsaydı yapıştırıp geçebilirdim. Lütfen soru köklerini düzgün okuyalım. Kendim için de söylüyorum. Hadi ben sınava girmeyeceğim. Sınava girecek arkadaşlara lütfen rica ediyoruz. Kökleri düzgün okuyun. İnsan bildiği bir soruyu yanlış işaretleyince daha çok üzülüyor çünkü.
Aşağıdakilerden hangisi nörohormonlara örnek olarak verilebilir? Nöron, nörohormon dediği zaman aslında sinir sistemine ait hücreler tarafından üretilen hormonlardan bahsediyordu. Bu da nerede karşımıza çıkmıştı? Hipofiz bezinde. Hipofiz bezinin bir ön lobu vardı, bir de arka lobu vardı. Arka lobundan sentezlenen hormonları aslında hipofiz üretmiyor. Hipotalamus üretiyor. Salgılanmak üzere bir kanalla hipofiz bezine gönderiyordu. Yani bu hormonlara da o yüzden nörohormon ismini veriyorduk. Arka lobdan sentezlenen de iki tane hormonumuz vardı. Bunlardan bir tanesi kadınlar doğururken o o diye bağırıyorlar. Suni sancının oluşmasını sağlayan oksitosin hormonuydu. Diğeri ise antidiüretik hormon dediğimiz ADH hormonuydu. İkisini şıklara koyamayacağıma göre bir tanesini yazmışımdır. Cevabımız da tabii ki Edirne, yani oksitosin oldu gençler. Hemen devam ediyorum diğer bir sorumuzla. Melatonin hormonu ile ilgili aşağıda verilen açıklamalardan hangisi doğru değildir? Konu anlatımında bu kadar cümle kurmadık. Demek ki bu soru melatonin hormonu ile ilgili bilmem veya yanlış bilmem gereken her şeyi bize veriyor. Melatonin <clears throat> hormonuna baktığımız zaman beynimizde epifiz bezi dediğimiz bir bezimiz vardı. Bu bezden salgılanmış oluyordu. Zaten onu da A şıkkına yazmışım. Epifiz bezinden salgılanır. Bu bizim için doğru. Biyolojik ritmin düzenlenmesinde etkilidir. Periyodik olarak tekrar eden, biyolojik ritmik olarak tekrar eden olaylar üzerinde etkiliydi. Uyku uyanıklık durumu gibi, kadınlardaki aylık döngü, menstrual döngü gibi durumlarda etkiliydi gençler. Karanlıkta sentezlenir. Evet, gözün retinasındaki ışığı algılayan gibi bir yapı vardı, bir merkez vardı burada. Karanlığı algılıyordu. Karanlıkta sentezi artıyordu. Yani aslında ya hocam ben gece çok iyi ders çalışıyorum, gündüz uyuyorum, gece ders çalışıyorum diyen kişilere diyorum ki aslında ben de kendimi sizin gibi düşünüyorum. Ama gece uyumadığımız, yani karanlık ortamda uyumadığımız zaman melatonin salgılamamızla ilgili sıkıntı var. Bu da bizim biyolojik durumumuzla alakalı bir şey. Demek ki bizim karanlıkta uyumamız gerekiyor gençler. Yani daha sağlıklı, daha dinç, daha iyi çalışabilmek için mutlaka karanlıkta uyumaya dikkat etmemiz gerekiyor. Kanda mineral madde dengesini doğrudan düzenler demiş. Mineral maddelerle ilgili doğrudan bir etkisi tabii ki yok. Göze giren ışığın retina üzerine düşmesiyle sentezi kontrol ediliyordu gençler. O yüzden karanlıkta sentezi gerçekleşmiş oluyordu.
Bir tane soru değil de aslında soru da yaparız bunu. Kalsitonin salgısı artan bir insanda kalsiyum miktarında aşağıdaki faktörlerden ne yönde değişiklik gösterir? Ne yapardık? Kalsitonin salgısı artan bir insanda meydana gelecek değişimler hangi seçenekte doğru eşleştirilmiştir? 1, 2, 3 yazıp artar, azalır, değişmez şeklinde şıkları koyduğumuz zaman kuvvetle ben muhtemel ben üşenmişim. Bu bir soru formatına, test formatına döner gençler. Bakıyorum. Kalsitonin salgısı artan bir kişide nasıl bir kodlama yapmıştık? Burası kandı, burası kemikti. Kandan kemiğe geçişi sağlayan şey kalsitonin hormonu dediğimiz hormondu. Kemikten kana geçişi sağlayan ise parat hormon dediğimiz bir hormondu. Hep bu kurma sorularda düşünecektik. Ne yapmış? Kalsitonin salgısı artan bir insandaki. Kalsitonin salgısı artıyorsa demek ki kandaki kalsiyum miktarı fazla. Kandaki kalsiyum miktarı fazla olduğu için bunu ne diyor? Kemiklere doğru gönderin, kemiklere kalsiyumu depo edin diyor. Böbreklerden kana emilen kalsiyum miktarı. Düşünüyorum. Kanımdaki kalsiyum miktarı fazla. Eşik değerin üzerinde. Ben kemiğe gönderiyorum. O zaman böbrekler de bol bol emse, bağırsaklarım da bol bol emse, kandaki zaten yüksek değer daha da yükselmez mi? O zaman ben ne yapacağım? Kanımdaki kalsiyum miktarı fazlaysa kalsitonin salgılayıp kandaki fazla kalsiyumu kemiğe göndereceğim. Böbrekle bağırsağa da sen emme, at dışarıya, zaten içeride fazla diyeceğim. Böbreklerden kana emilen kalsiyum miktarı tabii ki azalacak. Bağırsaktan kana emilim tabii ki azalacak gençler. Kandan kemik dokuya kalsiyum geçişi ise artacak. Parathormon deseydi tam tersi olacaktı. Parathormon, kandaki miktar düşük. Kemikten çekip kanı arttırmak istiyorum. Böbrekle bağırsağa da diyeceğim ki atma dışarı. Ver bana. İçeride biz bunun sayısını arttıralım. İçeride az var, sakın dışarıya vermeyin diyecektim. Yani kurma sorularda mantığı sizin kurmanız gerekiyor gençler. Hemen devam ediyorum diğer bir sorumla. Endokrin sistemin sağlığını korumak için davranışlardan hangileri yapılmalıdır? Bunlar genel soru tipleri gençler. Stresten uzak durulmalı, dengeli düzenli beslenmeli, spor yapılmalı, bol su içilmeli, bol da değil, gerekli miktarda su içilmeli, her besinden gerekli miktarda tüketilmeli gibi cümleleri her sistemin sağlığı için zaten kabul edeceğiz. Bakıyorum, stresten uzak durmak tabii ki gerekiyor. Çünkü stres faktörüne bağlı olarak içerideki mekanizmalarda değişmeler oluyor. Bazı hormonların miktarı artıyor veya azalıyor. Sağlıklı beslenmemiz tabii ki gerekiyor. Düzenli spor tabii ki yapalım. Karbonhidrat bakımından zengin beslenmek gibi bir cümleyi kabul edemeyiz. Vücudumuza tabii ki karbonhidrat da alacağız. Hatta benim sinir hücrelerimin tek enerji kaynağı glikozdur. Ben glikoz almadan sinir hücrelerimin enerji üretmesi söz konusu değil.
Yani karbonhidrat da almam lazım ama karbonhidrat zengin besleneyim, protein zengini besleneyim, bilmem ne diyeti besleneyim, sadece yağ tüketeyim diye bir şey yok. Vücudumuzun her şeye belli bir miktarda ihtiyacı var. Yapılmalıdır dediği için cevabımız da 1, 2 ve 3 şeklinde oldu. Hemen devam ediyorum. Böbrek üstü bezlerinden sentezlenen hormonlarla ilgili aşağıda verilen açıklamalardan hangisi doğru değildir demişim. Adrenalin ve nöradrenalin zıt yönde etki gösteren hormonlardır deyip cevabı yapıştırıyoruz. Adrenalin ve nöradrenalin zıt değil, antagonist değil, birbirine benzer yönde etki gösteriyorlardı. Kortizole baktığımız zaman açlık durumunda kan şekerini yükseltiyordu. Karbonhidrat olmayan besinlerin karbonhidrata dönüşmesini sağlıyordu. Bağışıklığın baskılanmasında etkiliydi. Aldosteron sodyum potasyum metabolizmasını düzenler. Aldosteron sodyum ve klorun geri emilimini, potasyumun atımını sağlayan hormon olduğuna göre tabii ki sodyum ve potasyum iyon derişimi üzerinde etkili olacak. Eşeysel hormonlar kabuk bölgesinden sentezlenir demişti. Böbrek üstü bezlerinin bir kabuk bölgesi, bir de öz bölgesi vardı. Kabuk bölgesinden kortizol, aldosteron az miktarda eşey hormonlarını sentezlediğini söylemiştik. Öz bölgesinden ise adrenalin ve nöradrenalin dediğimiz, epinefrin, nörepinefrin dediğimiz hormonlar sentezleniyordu. O zaman eşeysel hormonlar kabuk bölgesinden sentezlenir, tabii ki kabul ettik. Kabuk bölgesinden hormon sentezlenmesini de ACTH kontrol eder. Bunu da tabii ki kontrol ettik. Feedback mekanizması burası için de geçerliydi. Hipofiz bezinden salgılanan ACTH böbrek üstü bezlerinin kabuk kısmını uyarıp buradan hormon salgılanmasını sağlamış oluyordu. Hemen devam ediyorum gençler. Yukarıda verilen hormon çiftlerinden hangileri birbirine zıt yönlü çalışır? Yani antagonist çalışanları sormuş. Az önceki soruda çıktığı gibi adrenalin ve noradrenalin antagonist değil. İnsülin ve glikagon tabii ki birbirine zıt yönlü etkiye sahip. Biri kan şekerini düşürürken diğeri kan şekerini yükseltiyor. Kalsitonin ve parathormona baktığımız zaman biri kandan kemiğe geçişi, diğeri kemikten kana geçişi sağlıyor. Yani zıt yönlü. Östrojen ve progesteron da antagonist tabii ki değil. Baktığım zaman hangileri zıt çalışır dediğinde cevabın 2 ve 3 olması lazım. Yani C'ye düşmüş oldum. Hemen devam ediyorum. Timüs bezi dediğimiz bez karşımıza çıktı. Timüs bezi akciğerlerin ön tarafında göğüs boşluğunda yer alıyordu. Timozin adı verilen bir tane hormon sentezliyordu. Yaş ilerledikçe büyümez, küçülür bu hormon. Bağışıklık sistemimiz çocukluk döneminde çok daha aktiftir. Bu hormon da çok daha büyüktür gençler.
Timüs bezinden timozin, TT zaten. Aynı zamanda T lenfositlerin olgunlaşması TT, T şeklinde gidiyoruz. Etkilidir tabii ki doğru. Karın boşluğunda yer alır demiş. Karnımı görmüyorsunuz. Göğüs boşluğunda yer alıyor gençler. Karın boşluğunda değil. O zaman bu da gitti. Tiroksin hormonunu üretire sakın düşme T harflerinden dolayı. Tiroksin tiroid bezinden, timüs bezinden ise timozin sentezleniyordu. Bu da bizim için gitti. Hangileri doğrudur dediğimiz zaman da cevabımız yalnız 2 şeklinde oldu. Devam ediyorum. Hormonlarla ilgili genel bir soru çıktı karşıma. Hormonlarla ilgili aşağıda verilen açıklamalardan hangisi doğru değildir? Doku ve organların yapısını ve fonksiyonlarını düzenleyen küçük kimyasal ppm denilen birimlerle üretilen tabii ki kimyasal haberciler de hormonlar. Etki göstermeleri için kanda belirli bir değerin üzerinde bulunmaları gerekiyor. Her şeyde eşik değer var. Etki gösterebilmesi için de o hormonun belirli bir seviyede olması gerekiyor. Etki gösterdikleri hücrelere tabii ki hedef hücre ismini veriyorduk. Amino asit, protein veya steroid yapılı olabiliyorlardı. Küçük yapılı olanlara oral yolla yani ağız yoluyla alabiliyorduk. Büyük yapılı olanları ise gençler ne yapacaktık? Enjeksiyon yoluyla alacaktık. Egzokrin bezler tarafından değil, endokrin bezler tarafından sentezleri gerçekleşmiş oluyordu. Geldim diğer bir soruma. Büyüme hormonu ile ilgili bir soru çıktı karşımıza. Büyüme hormonu dediğimiz STH'tı. Vücut hücrelerini uyararak mitozun gerçekleşmesinde etkili. Ben büyürken vücut kitlem de büyüyeceğine göre, hücrelerin mitozla çoğalacağına göre tabii ki bu bizim için doğru. Protein sentezi tabii ki hızlanacak, yağ metabolizması artacak. Çocuklarda yetersiz salgılanırsa cücelik meydana gelir. Ergenlik döneminden önce büyüme hormonunun az salgılanması cüceliğe, çok salgılanması devliğe sebep olurdu. Ergenlik döneminden sonra çok salgılanmaya devam ederse akromegali dediğimiz hastalık meydana geliyordu. Yani şöyle bir baktığımız zaman cevabımız 1, 2 ve 3 şeklinde oldu. Hemen buradan da sen çöze gelmişiz. Yani endokrinle ilgili soru çözümlerimizi de bitirdik gençler. Sen çöze cevaplarınızı aşağı yorumlar kısmına bekliyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmadıysanız mutlaka abone olun. Bir sonraki dersimizde duyu organlarıyla birlikteyiz. Görüşmek üzere.